Thalmor dosyası Esbern. Buna mı ihtiyacım vardı benim? Durum. Kaçak. Yalnızca yakalayın. Yüksek öncelikli resmi elçi onaylı. Tanıtım. Erkek. Kuzeyli. 70'lerinin sonlarında. Geçmiş. Esbern, İmparatorluğa karşı açılan birinci savaşa öncülük eden Yalımların akıl hocalarından biriydi. Bu yalımlar arkadaşlar Delphi'nin de üyesi olduğunu belirttiği bir topluluk. Kendileri Thalmorlardan hoşlanmıyorlar ve Dragonborn'ların hizmetkarı olduklarını söylemişti geçtiğimiz yıllarda. Ege hoş geldin. Birinci savaşa öncülük eden yalımların akıl hocalarından biriydi. Saha ajanı değildi ama artık yalımların savaş öncesi zamanlarda yaptığı Falinesti olayı ve Mavi Nehir hapishanesinden kaçış gibi en zarar verici operasyonların başında olduğuna inanılıyor. Selefimin ceza verilmek için Alinor'a çağrılan ve tekrar eğitim alan yaptığı affedilmez bir hata yüzünden dosyası yıllar boyunca değişmeden bekledi. Hakkında yanlış bilinen şey yaşı yüzünden tehlike arz etmeyeceği ve hiç saha deneyiminin olmadığıydı. Operasyonlarda çalışan herkese yalımlardan kimsenin hiçbir sebep yüzünden düşük öncelikli sayılmaması gerektiği hatırlatmasını yapmalıyım. Her biri bulunmalı ve adalete teslim edilmelidir. Bunlar yalımların peşine mi düşmüşler yani? Operasyon notları. Ejderhaların nasıl geri döndüğünü ve bunun ne anlam taşıdığını bilmiyoruz. Yalımlar arasında ejderhalar hakkında uzmanlardan biri olarak bilinen Esbern'i yakalamayı en öncelikli görev yaptım. Üzülerek söylüyorum ki ejderhalar konusunda onların bilgisinin yakınından bile geçemeyiz. Bu bilgiyi Akaviri atalarından almışlardır ve şu anda bile bizden üstünlerdir. Bu genelde teoride kalmaktadır. En eski yalım üstadlarından kaldığına inanılan Bulut Hakim Tapınağı'nın arşivlerinin bulunduğu depo kuşatma sırasında büyük ölçüde yıkıldı ve kaybedilenleri geri getirebilmek için çok büyük çabalar harcadılar. Görünüşe göre ejderhalarla ilgili kayıtların çoğu önceki saldırımız sırasında ya silindi ya da yok oldu. Bu Esbern ejderhaların nasıl ve neden geri geldiğini öğrenebilmek için elimizdeki en iyi seçenek. Yalımların ejderhaların geri dönüşüyle bilgisinin olduğu inkar edilemez. Son zamanlarda Esbern'in hayatta olduğu ve Vadi Kent'te bir yerlerde saklandığı ile ilgili sağlam bir bilgi aldık. Onu gören biri olma ihtimaline karşı araştırmalar devam ediyor. Esbern'e tehlikede olduğunu hissettirmemek için bu işlemleri çok dikkatli yürütmeliyiz. Tabi Vadi Kent'te ise şehirden kaçma gibi bir şansı olmamalı. Yani Thalmor elçiliğindeki elemanlar da yalımların bir şeyler bilebileceğini düşünerekten Adamı kaçırmışlar. Ezben hangisi?
Listen up, spy. You're trapped in here, and we have your accomplice. Surrender immediately, or you both die.
Never mind. I'm dead already.
Silence, traitor! Move slowly.
Ayda.
You're dead.
Kurtarırım ben onu. Ama nasıl çıkacağım? Kurtaramadım, öldürdüler. Tüh, yanlış yerden çıktım. Kurtarabilir miydim acaba? Sen beni yakacağını düşünüyorsun ama ben kendime ne almıştım? Almamışım tabii yanıma, gerizekalı gibi. Ateşe dayanıklılık iksirim nerede? Yok. Gizli geçit anahtarı, sorgu odası anahtarı. Ne kadar anahtar varsa alacağız. Buradan sağ çıkmamız lazım. Buğulu mağara anahtar gerekli. Ha. Bir dakika, sen kimsin ya? Sana bakıyordum en son.
I told you. I don't know anything else about it.
Sana işkence etmek için burada değilim.
What? Who? What? What do you want then?
Açıklayacak vakit yok. Hadi buradan çıkalım.
Yeah, sure. Okay. Come on, this way. I've seen the guards use it to get rid of bodies. It must lead somewhere.
Sen işine bak. Benim burada işim bitmedi.
No problem. Thanks for springing me. I owe you. Look me up in Riften if you make it out.
Vadi kentte beni bul dedi. Bulurum vallahi ha. Etienne Rarnis. Seni kurtarmakla iyi mi yaptım bilmiyorum ama sorgusuz sualsiz adam serbest bırakıyorum ben de, iyi mi? Bir şeyler var mı diye bakıyorum, işe yarar. Ben de buradan gidecektim zaten. Vallahi adam koştu gitti. Asma yosunu. Ne oluyor be? Lan korkutmayın beni, ne oluyor? Ne gördün?
Vay arkadaş ya. Nerede benim okum? Aa, benim bütün şeylerim gitti mi? Vay arkadaş, ben de diyorum bunları niye elime alamıyorum?
Is someone there?
Oo, Ayaz trolü mü? Hemen seviye atlayalım değil mi? Kuvvetimizi mi arttıralım, sağlığımızı mı? Kuvvet arttıralım değil mi? O iki tane arttırabiliyorum hem de. Bir kuvvet artsın o zaman. Bir dakika, ben ne önce tekel saldırıya bir bakacağım. 56 yapmışım. Bu 60 istiyor. Bu da 60 istiyor. Bu 100 istiyor. Buradan bir şey arttıramıyoruz. O zaman ağır zırhımızı arttıralım. Evet, %60 artar. Lan ben bayağı güçlenmişim ha. Bu troller beni parçalıyordu. Ha, bunu insanlardan önce okumuştuk galiba. E ne oldu? Ben buradan birini çıkar... Ha, kendim mi çıkacaktım? Görevimi başarıyla tamamladım mı acaba? Evet, Delphine'le konuş.
You didn't have to help me, so thanks.
Şimdi Delphine'le nerede buluşacağım? Bir dakika, Delphine nerededir? Haritada göster. Oo, Irmak Koru'ya geri mi gideceğim? Thalmor Elçiliği burada. Issız Kent. Issız Kent'e geri dönmem lazım benim buradan.
Atım da yok. Hadi bakalım. Güzelmiş ya. Adam benden hızlı koşuyor, şuna bak.
Leave me alone. I don't have time for this foolishness. Now come along quietly, and we won't have to get rough. Brother, I think she's telling the truth.
I'm not Back off before I
Bunlar da her yerde bir yaşlı kadın arama şeyi var ya. Ben doğru yere gidiyorum değil mi? Yo, yanlış yere gidiyorum. Şöyle buraya dönmem lazım herhalde değil mi? Evet. Delfin, ben geliyorum. Bu ne be? Sandık var. Ah. Maymuncuklarım bitti. Çünkü bir tane maymuncuğum var. God damn it. Ulan bileydim daha güzel iksirimi miksirimi içerdim ya. Hay Allah, maymuncuk almamışım yanıma, iyi mi? Evet, buradan sola doğru gideceğiz. Aha, bir hatun yaklaşıyor.
Dean Inga says a bard can never have enough practice. So, would you like a tune?
Yok. Kalsın.
Thanks for taking the time. People never want to talk to me.
Oo, hemen de trip atıyor. Ne yapalım bacım?
Katlan'ın çiftliği, ıssız kent. Şu arabacıya diyeceğiz. Kardeş şu lavantalarınızı toplayayım, size lazım olmaz.
You need a ride? I can take you to any of the hold capitals. Where do you want to go?
Evet. Araba kiralamak istiyorum. Nereye? Akçay'a. En yakın Akçay değil mi şey?
Climb and back and we'll be off. My carriage is the safest way to travel.
Adam da bana bakıyor. Bin diye.
It's almost getting downright hot now.
Oha, herif hala koşuyordu, gördünüz mü arkada? <laughs> Evet. Oh, akşam da oldu. Düldül. Merhaba. Özledin mi beni? Lan neler yaptık neler var ya. Sana yolda anlatayım. Ya da anlatmayayım şimdi. Bilenler biliyor. <laughs> Kadını ezdim lan. Yeni aldığın gürzü taksana abi demiş Rinku işi. Yani şeyden takmıyorum. Şu statlarda şeye verdim ya. Statlar nerede? Şurada tekel saldırıda şu kes ve parçalaya verdim. Buradan devam etmek istiyorum savaş baltalarına. Aslında şuna da verebilirim şu an. Gürzü takıp değil mi? Yani buradan gideceğime buradan devam ederim. Öyle mi yapsam? Bunu düşüneyim. Çünkü gürz daha iyi olabilir, değil mi? Silahlara bakalım. Bu 27 hasar veriyor, bu 25 hasar veriyor. Ama bunun ağırlığı daha fazla işte.
Evet, Irmak Koru'ya geldik. Delfin ben geldim.
You made it out alive, at least. Your gear's safe in my room, as promised. Did you learn anything useful?
Thalmorlar ejderhalar hakkında hiçbir şey bilmiyorlar.
Really? That seems hard to believe. You're sure about that?
Madem bana inanmayacaktın neden beni gönderdin diyecek halim yok. Evet eminim. Esbern adında birini arıyorlar.
Esbern? He's alive? I thought the Thalmor must have got him years ago. That crazy old man. Figures the Thalmor would be on his trail, though, if they were trying to find out what's going on with the dragons.
Thalmor Esbern'den ne isteyebilir?
You mean aside from wanting to kill every blade they can lay their hands on? Esbern was one of the Blade's archivists, back before the Thalmor smashed us during the Great War. He knew everything about the ancient dragon lore of the Blades. Obsessed with it, really. Nobody paid much attention back then. I guess he wasn't as crazy as we all thought.
Yani Thalmor yalımların ejderhalardan haberdar olduğunu düşünüyor.
Ironic, right?
This is a local favorite now.
The old enemies assume that every calamity must be a plot by the other side.
Sings Ragnar the Red.
Even so, we've got to find Esbern before they do.
There once was a hero named Ragnar the Red, came riding to Whiterun from old Rorikstead.
He'll know how to stop the dragons if anybody does. Do they know where he is?
Sanırım onun Vadi Kent'te olduğunu düşünüyorlar.
As he told of old battles and gold he had made.
Riften, eh? Probably down in the Ratway, then. It's where I'd go.
But then he went quiet, Ragnar Red, when he met the shield maiden Matilda, who said,
You'd better get to Riften. Talk to Brynjolf. He's well connected. A good starting point, at least. Oh, and when you find Esbern, if you think I'm paranoid, you may have some trouble getting him to trust you.
"Oh, you lie and you drink with me. Now I think it's high time that you lie down and bleed."
Just ask him where he was on the 30th of Frostfall.
So came clashing and slashing of steel as the brave lass Matilda charged in full of zeal.
You'll know what it means.
<laughs>
And the braggart named Ragnar was close for no more when his ugly red head rolled around on the floor.
Güzel. Brynjolf ile konuşmamız gereken bir görev aldık. Eşyalarım da sanırım bu sandığın içindedir. Eşyalarını geri al diyor. Bunların da tümünü alalım.
Tabii çok fazla ağırlık taşıyor oldum. Bir kısmını bırakabilirim de. Evet, yani güzeldi. Bugünkü yayında saat 12 olmuş. 2 saatlik bir yayın gibi olmuş oldu. Hatta 2 saat mi? 2 saat falan oldu galiba. Şimdi bundan sonra yapacağımız şeyler var açıkçası. Ama şu kapandaki fare, yani Bjorn ile konuşmadan önce şu Farkas'la konuşacağız. Asmataş'a bir şeye gideceğiz. Aynı zamanda şu Aulstein ile Kuzey Gözü Kalesi'nde buluşup bir kayıp evlat vardı. Onu bir bulalım. Ondan sonra kapandaki fare, yani ana göreve ondan sonra devam ederiz. Şu Sadia'nın Alikirli mahkumlar peşindeydi. Hani onu yerini söyleme söylememe konusunda bir tereddütüm vardı ama ben o kızı onlara bırakmayacağım herhalde. O Alikirli mahkumların üzerine gidebiliriz. Vay, böyle bayağı da bir şeyimiz varmış. Çeşitli görevlerimiz de varmış. Evet, bugünkü yayınımız da bu kadar olsun arkadaşlar. Hep